İnsanların büyük çoğunluğu hayata karşı karamsar bir bakış açısına sahip. İşlerin ters gideceğini tahmin edip sonrasında da haklı çıkmak veya iyimserliği saflık olarak kabul edip kendini her şeye olumlu yönden bakmaya çalışan insanlardan üstün görmek ilginç bir şekilde beyinde insana iyi hissettiren kimyasalların salgılanmasına sebep oluyor. Bu yüzden bu zihinsel tavır bir süre sonra hiç kimseye yararı olmayan kötü bir alışkanlık edinilmesi sonucunu doğuruyor. Karamsarlıktan kurtulmaya çalışan her insan hem kendine hem de herkese iyilik yapmış olacaktır. Çünkü olumsuz düşünmenin uzun vadede yıkıcı sonuçları olduğu artık biliniyor. Aslında beyni eğiterek gerçekçi bir iyimserlik kazanmak sanıldığından kolay. Bunun bir yolu altı hafta boyunca günde üç kez bir dakikalığına iyi bir şey düşünmek. Herkes bu yolla beynini mutluluğa programlayabilir. Doktor Loretta Breuning bunun mümkün olduğunu söylüyor. Benzer bir araştırma Martin Seligman ve Chris Peterson tarafından yapılmış. Yüksek sayıda katılımcıyla gerçekleştirilen bir çalışmada deneklerden yaşadıkları gün boyunca iyi giden üç şeyi yazmaları istenmiş. Her akşam birkaç dakikalığına gün içinde yaşadıklarınızı hatırlamak ve küçük dahi olsa size iyi hissettiren üç şeyi not etmeniz yeterli olacaktır. Bunu yapan kişilerin mutluluk seviyeleri bir ay içinde yükselmiş ve deneyin olumlu etkileri izleyen altı ay boyunca da devam etmiş. Öyle anlaşılıyor ki olumlu olana odaklanmak bize sandığımızdan iyi geliyor.